Arkadaşlar merhaba, bu soğuk günlerde içimizi ısıtacak bir video ile geldim. Öncelikle ben çorbamın terbiyesini hazırlayarak başlayacağım. Bir su bardağı yoğurt kullanıyorum. Ee, daha sonra üzerine un ve yumurta ekleyip güzelce çırpacağım. Ee, eğer bu aşamada çırpma teli kullanırsanız e, çok daha kolay topaklanmadan e, güzel homojen bir karışım elde etmiş olursunuz. Ee, ben daha sonra bunu yaylaçorbası olarak servis edeceğim için içerisine pirinç ekleyeceğim. Ama siz bu aşamada hangi malzemeyi eklerseniz ekleyin şu karışıma çok yakışacağına ben eminim. Ayrıca neden bu aşamada içine pirinç ekledin derseniz, eğer terbiyenizin içine eklerseniz bu kullanmak istediğiniz malzemeyi çorbanın içindeki yoğunluğunu çok daha net görmüş oluyorsunuz. Ben bugün tavuk suyu kullanacağım. Tavuk haşlamıştım ve gördüğünüz gibi kullandığım tavuk suyu da sıcak. Eğer siz isterseniz normal su ya da et suyu ya da ilikli kemik suyu kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey kepçeyle yavaş yavaş suyu ekleyip karıştırıp iyice yedirdikten sonra bir sonraki kepçeyi tekrar eklemeniz olacak. Bu aşamada terbiyeyi önceden hazırladığınız için normalde biz ne yapardık? Kullandığımız yumurtayı ve yoğurdu oda sıcaklığında kullanırdık ki kesilmesin. Ama böyle yaptığınızda e, yoğurdu da yumurtayı da dolaptan çıkarttığınız gibi kullanabilirsiniz. Tamamıyla sulandırdıktan sonra ocağa koyuyorum. Ara ara karıştırarak kaynamasını sağlıyorum. Neden karıştırıyorum? Dibe çökmesin diye. Kaynamaya başladığında benim hala daha pirinçlerim diriydi. Ama artık çorbamın suyu kıvam almıştı. O yüzden altını kısıyorum. Artık sadece pirinçlerimin yumuşamasını bekleyeceğim. Bu sırada da lezzetlendirmek için ben biraz tereyağında nane yakacağım. Eğer siz isterseniz ve seviyorsanız tereyağında pul biber yakarak da ekleyebilirsiniz. Bu karışımın içerisine pirinç ekleyip yaylaçorbası yapmak istemiyorsanız eğer, bu haliyle bu çorbanın içerisine haşlanmış nohut çok yakışır. Haşlanmış yeşil mercimek çok yakışır. Şehriye çok yakışır. Atıyorum şehriye koyup haşladığınız tavukların da etini ilave ederseniz tavuklu çorba olur. E, haşlanmış et ve nohut ilave edebilirsiniz. Yani siz nasıl istiyorsanız e, küp küp doğranmış sebzeler eklerseniz sebzeli çorba olur. Siz nasıl isterseniz. Buraya kadar yaptığımız en önemli püf noktası tuz eklememekti. Çorbam kaynayana kadar kesinlikle tuz eklemiyorum. Çünkü tuz da kesilmeye en büyük etkenlerden bir tanesi. Yağım iyice kızdıktan sonra çorbamın içerisine ilave ediyorum ve pirinçlerim yumuşayana kadar bu şekilde kaynatmaya devam ediyorum ki nanenin de aromasını iyice alsınlar. Gördüğünüz gibi çorbada hiçbir kesilme yok. Çok basit bir şekilde hazırladık. Eminim bu yöntemle siz de çorbalarınız hiç kesilmeden böyle ipek gibi krema kıvamında çorbalar hazırlayabileceksiniz. Umarım bu tarifi denersiniz ve umarım beğenirsiniz. Saydığım malzemeler dışında bir karışım yaparsanız eğer mutlaka bizimle paylaşın. Instagram'dan takip etmeyi, YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.